Geçen yıl da takım kötü başlamıştı ama iyi bir ivme kazanmıştı. Ben inanıyorum ki bu yıl da takım daha çok üzerine koyarak daha iyi işler yapabilir. Çünkü potansiyelimiz var. Sadece biraz daha hırslı, biraz daha istekli, çalışma azmimizi biraz daha yükselterek istediğimiz seviyeye geleceğiz.
Bu hafta kendi sahamızda Trabzon'la oynayacağız, ligin güçlü ekiplerinden. O maça neler yaparız o maçta sana göre?
Yani Trabzonspor dediğiniz gibi güçlü bir ekip ama artık ligde bence güç skalası çok değişti. Hani herkes herkese karşı puan alabilir durumda. O gün saha içinde kim daha çok mücadele ediyorsa, kim daha çok istiyorsa o puanı alıyor. İç sahada biz biraz daha motiveyiz, biraz daha kuvvetliyiz. Umarım bu milli takım arasında moralli girmek istiyoruz. Yani mümkünse 3 puan alıp değilse puan alıp dönmek istiyoruz. Çünkü bu uzun milli takım arasında moral motivasyon çok önemli oluyor gerçekten. Hem ligin ileri sürecini de etkiliyor. O yüzden bizim için kritik. Dediğim gibi yani sahada herkes herkesi yenebilecek süreçte artık bu durumda mücadele eden kazanıyor. Ben inanıyorum ki puan veya puanlar alacağız.